Milliyetçi Hareket Partisi İskenderun İlçe Teşkilatı tarafından düzenlenen on birinci olağan kongrede Turan Bozkurt güven tazeleyerek tekrar başkanlığa seçildi.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Gerçekleştirilen kongrede yarışan isimler Turan Bozkurt ve Mehmet Savaşlı oldu. M H P'ye yıllarını veren partinin bağlarından kopup gelen, gecesini gündüzüne katan Turan Bozkurt seçimlerde iki yüz yetmiş dört oy alırken diğer aday Mehmet Savaşlı ise kırk oy aldı. M H P İskenderun İlçe Teşkilatı'nın on birinci olağan Genel Kurulu'na Milliyetçi Hareket Partisi Hatay Milletvekili Şefik Çirkin, M H P eski Milletvekili Turan Çirkin, M H P Hatay İl Başkanı Adnan Aktaş, Dörtyol Belediye Başkanı Yaşar Toksoy, Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı İskenderun Eski Belediye Başkanı Mete Aslan, M H P İskenderun Eski İlçe Başkanı İbrahim Gül ile partililer ve davetliler katılım gösterdi. Yapılan konuşmaların ardından gerçekleştirilen seçimlerde M H P İskenderun İlçe Başkanlığı'na iki yüz yetmiş dört oy alan Bozkurt güven tazeleyerek yeniden başkanlığa seçilen isim oldu.
Milliyetçi Hareket Partisi'ni İskenderun'da hem yerelde hem genelde iktidar yapacağız arkadaşlar. Biz buna inandık, sizler de inanın arkadaşlar. Bize güç verin, omuz verin, destek verin.